Birlikte Granny oynuyorum abicim. Bugün bu Granny'nin işini bitireceğim. Oo, psikopat mısın nesin ya teyzeciğim? Teyzeciğim. Teyzeciğim. Defol git işine, belanı benden bulma. Teyz. Ya abi ben şansıma ya öldüm abi, öldüm, bu ne ya? Gün iki bu sefer ölmeyeceğim kanka. Ölmemem lazım. Gün iki abi kafayı yiyeceğim, bu ne? Harbiden öldük ya. Ölme ölme yok ölme, ölme o. Kaçmak istiyordum ben kanki ya. Kanalizasyon böceği yok olur iş. Ne yaptım amına? Kanalizasyon böceği yok oldu mu? Oldu mu? Aa yok mu? Aa yok oldu. Ana harbiden bu doğruymuş, yok ettim. Yok ettim. Oğlum içim çıktı, içim çıktı. Ben yok oldu sandım. Aga o şey de orada bir delik vardı, orada bir bacak gibi bir şey vardı. Ben onu bir şey sanmadım ya. Meğersem o kanalizasyon Spider'mış. Kendi oldu. Ay. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha gün beş olmadı ama ne yapayım, altımıza yapacağız. Neyse arkadaşlar, size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda bye bye.